Merhaba arkadaşlar. Hemşirelik esaslarına yönelik 10. örnek sorular videosunu hazırladım. Bu videoda daha çok hemşirelik ve iletişime yönelik diyalog şeklinde örnek sorulara yer verdim. Biraz psikiyatri hemşireliğine kayıyor ama hemşirelik esaslarında da böyle bir konu var. Daha çok temel cümleler üzerinden diyalog şeklinde örnekler nasıl olur? Bunlara yer verdim. Hemen ilk soruyla başlayalım. Hasta, bu egzersizleri yapmaktan nefret ediyorum, bana iyi geldiğine de inanmıyorum şeklinde bir cümle kullanıyor. Hemşirenin buna cevabı ise ben size söyleyinceye kadar hiç ara vermeden egzersizlerinizi sürdürün. Bırakın ne yapacağınıza ben karar vereyim gibi bir cümle kullanıyor. Şimdi yukarıdaki diyalogta non-terapötik bir yaklaşım var. Ama non-terapötik yaklaşımlardan hangisi olduğunu sormuş. Cevabımız emretme, yönetme. Çünkü hastaya bırakın ne yapacağınızı ben karar vereyim. Ben sizin adınıza karar verebilirim. Sizin kendi karar verme yetiniz yok şeklinde bir anlam çıkarıyoruz. Dolayısıyla cevabımız emretme, yönetme olacak. Hastanın cümlesi acaba bacaklarındaki dermansızlık geçecek mi diye bir soru kalıbıyla hemşireye yöneltiyor. Hemşire ise umudunu yitirirsen hiç iyileşemezsin şeklinde bir cevap veriyor. Burada da bir non-terapötik yaklaşım var. Çünkü şartlı bir cümle var. Umudunu yitirirsen hiç iyileşemezsin gibi bir cümle kullanıyor. Aslında burada hastayı tehdit ediyor, gözdağı veriyor. Dolayısıyla non-terapötik yaklaşımlardan B şıkkı tehdit etme, gözdağı verme, cevabımız B şıkkı olacak. Hasta kemoterapi almak istemiyorum, insanı çok kötü yapıyormuş, pek de işe yaramıyormuş gibi bir cümle kullanıyor. Hemşirenin ona cevabı ise kocanın ve çocuklarının hatırı için almalısın şeklinde oluyor. Burada da non-terapötik bir yaklaşım var. Yani hastanın bir endişesi var, bir korkusu var, bir isteksizliği var, tedaviye karşı bir ön yargısı var. Ama hemşirenin ona cevabı ise hastanın verdiği cevap üzerinden temellendirmekten ziyade işte kocanın çocuklarının hatırı için almalısın şeklinde bir cümle kullanıyor. Burada da hemşire hastaya akıl veriyor aslında. Akıl verme gibi bir terapötik olmayan bir yaklaşımı benimsiyor. O yüzden cevabımız D şıkkı akıl verme olacak. Hasta son muayeneden beri bu kadar kilo aldığım için kendimi çok suçlu hissediyorum gibi bir cümle kullanıyor. Hemşirenin buna cevabı ise nasıl olur da bu kadar dikkatsiz olursun? Yediğin onca yağlı yemekler için de başkasını suçlayamazsın gibi bir cümle kullanıyor. Burada da non-terapötik bir iletişim var. Şimdi hasta tabii ki kilo alabilir ve aldığı kilolarla ilişkili olarak kendisini suçlu hissedebilir. Hasta kendisini yargılıyor zaten burada. Hemşirenin verdiği cevap üzerinden hastayı da yargılamış oluyoruz. Yani hemşire de hastayı yargılamış oluyor. O yüzden cevabımız A şıkkı yargılama, suçlama olacak.
Tüm yaşamım boyunca kendi kendime baktım. Şimdi başkalarına muhtaç olmak beni üzüyor şeklinde bir cümle kullanmış hasta. Hemşirenin hastaya cevabı ise Özgür Bey bir tansiyonunuza bakalım, öksürüğünüz nasıl oldu şeklinde bir soru yönergesi yöneltiyor. Burada da terapatik olmayan bir yaklaşım var. Çünkü hasta bir probleminden bahsediyor. Yaşadığı duygusal bir süreçten bahsediyor. Hemşire ise o duygusal süreci, o bilgiyi tamamen es geçiyor. Farklı bir konuya yöneliyor. İşte diyor ki hadi bir tansiyonunuza bakalım, öksürüğünüz nasıl oldu, işte burun akıntınız geçti mi gibi böyle konunun dışında başka konulara yönelmiş. O yüzden cevabımız E şıkkı konuyu değiştirme olacak. Tansiyonunuza bakalım, öksürüğünüz nasıl oldu gibi algıyı değiştirip konuyu değiştirmeye çalışıyor. Cevabımız E şıkkı olacak. Hemşire ilaçlarınızı kullanmayı düşünüyor musunuz şeklinde bir soru yöneltiyor. Hastanın aldığı cevap ise evet düşünüyorum şeklinde oluyor. Şimdi basit bir önerge var. Basit bir önergede aldığımız basit bir cevap var. Tek bir soru üzerinden yöneltilen bu terapatik yaklaşım soru sorma tekniğidir. Bir soru var, aldığımız bir cevap var. O yüzden cevabımız B şıkkı soru sorma tekniği olacak. Hemşire ilaçlarınızı kullanmak ister misiniz şeklinde bir soru yöneltiyor. Hastanın aldığı cevap hayır. Hemşirenin tekrar bir soru yöneltiyor. Cevabınızdan ilaç kullanmak istemediğinizi anlıyorum. Doğru mu? Diyor. Hasta da evet diyor. Yani burada soru sorma tekniğinden ziyade devam edilen diyalogta hemşirenin yönelttiği soru üzerinden ve hastanın aldığı cevap üzerinden anlaşılacağı üzere hemşire hastanın algısını kontrol etmeye çalışıyor. Çünkü ilkinde ilaçlarınızı kullanmak ister misiniz diyor. Hasta da hayır diyor. Hemşire tekrar bir soru yöneltiyor. Burada cevabınızdan hiç ilaç kullanmak istemediğinizi anlıyorum. Doğru mu? Şeklinde bir soru yöneltiyor. Hasta da evet diyor. Burada aslında hemşire hastayla hastanın algısını kontrol etmeye çalışıyor. O yüzden yukarıdaki diyalogta terapatik yaklaşımlardan algıları kontrol etme tekniği kullanılmıştır. Yine burada bir terapatik yaklaşım var. Şöyle, hemşire ilaçlarınızın etki ve yan etkileri hakkında bilgi almak ister misiniz şeklinde bir soru yöneltiyor. Hasta ise hayır şu an istemiyorum şeklinde cevap veriyor. Buna istinaden hemşire peki şu an bilgi almak istemiyorsunuz anlıyorum. Saat 14 ya da 16'da müsaitim. O saatlerde bu konuyu tekrar görüşebiliriz şeklinde bir cevap veriyor. Şimdi verilen cevap üzerinden yukarıdaki diyaloğun sürdürülmesi söz konusu. En sonki cevaba baktığımızda hemşire hastaya bir seçenek sunuyor. Yani ya 2'de ya da 4'te müsaitim, tekrar bilgi verebilirim. Hani şu an almak istemiyorsunuz, sizi anlıyorum. Ama size bilgi vermem de gerekiyor ama şu saatler arasında müsaitim. Hastaya seçenek sunuyor. Hastanın alacağı cevaba göre işte tamam, işte hasta da şunu söyleyebilir. Tamam ben de 4'te işte Bir daha düşünürüm bu konuyu derse işte seçenek sunma tekniğiyle ilişkili olarak doğru bir cevap almış olacak. O yüzden cevabımız A şıkkı seçenek sunma tekniği olacak. Benim bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videolar sınavlarda size yardımcı oluyordur. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.